Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Steam Deck'te Hogwarts Legacy testi yapacağız. Hem normal F P S değerleriyle hem de Lossless Scaling F P S testini yapacağız arkadaşlar. İlk olarak şu şekilde Lossless Scaling gibi kapatalım ve F P S değerlerimize öyle bir bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi açık dünyada otuz F P S düşük ayarlarda sabit bir şekilde alabiliyoruz. Şu mesela düşük ayarlarda sabit otuz F P S oynayabiliyorsunuz. Ama esas konu Lossless Scaling performansı tabii ki. O yüzden buradan hemen Lossless Scaling'e geliyoruz ve iki x yapıyoruz. Şu kısımdaki ayarlarım da böyle arkadaşlar. Yırtılmaya izin veriyorum ben sadece. Diğer şeyler klasik. Ayrıyetten bazı oyunlarda Lossless Scaling'iniz çalışmazsa görüntüye gelip şu aşağıdan maksimum oyun çözünürlüğünü bin altı yüz çarpı bin yapıyorsunuz arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Lossless Scaling'i açtıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi çok temiz bir altmış F P S alıyoruz gördüğünüz üzere. Şu anda açık dünyadayız. Akıcı altmış F P S, input lag hiç yok arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. İstediğim anda dönüyor, istediğim anda büyü yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir keyifli ya. Şimdi bir uçuş sınıfına gidelim. Bir göreve gelelim. Türkçe yamasını da yaptık. İstek olursa Türkçe yama yapmayı sizlere gösterebilirim. Şöyle sabah manzarasını da göstereyim. Akıcı altmış F P S şekilde oynuyoruz. Lossless Scaling'in de hemen, e, sürümünü sizlere göstereyim. Update'leri check ettiğim zaman sıfır nokta sekiz nokta bir olması lazım.
Şu anki kullandığımız sürümün. Evet. sıfır nokta sekiz nokta bir sürüm şu anda. Hava gördüğünüz gibi aydınlandı oyunda. Ve manzara on numara. Şu anda yırtılma hiç yok diyebilirim. Gerçekten onu da söyleyeyim. Hani sağa sola dönüyorum vesaire. Yırtılma hiç yok. Bayağı iyi arkadaşlar. Ayarları da şu şekilde göstereyim. bin iki yüz seksene sekiz yüz F S R üç performansta, keskinlikte sıfır nokta beşte arkadaşlar. Onun dışında çerçevemiz bak otuzda kalmış burada. O yüzden otuzun üstüne çıkmamış. Görüş alanımız sıfır. Diğer şeyler bu şekilde. Grafiklerimiz de düşükte. Şöyle biraz gezelim. Ve oyun bende şu anda micro S D kartta arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani oradan da bir iki üç F P S kaybediyoruz yani. O kayba rağmen altmış F P S tertemiz veriyor. yüzde seksen pil gücünde de şu anda tahmini üç saat on yedi dakika diyor ama bu yaklaşık bir buçuk saat falan olur diye düşünüyorum ben.
Revelio.
Şöyle ilerlere bir koşalım. Bu performans videolarını çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Hani göreceğimiz şey belli, yapacağımız şey belli, göstereceğimiz şey de belli. O yüzden gayet rahat bir şekilde gösteriyorum. Şurada düşmanlar var. Hemen onlarla bir savaşalım. Yaratıklar var galiba.
That fetch. It's you who interfered with us.
Ama bunlar insan düşmanı.
Incendio. Accio.
Oyunda kombolar vardı tabi. O komboları ben unuttum. Mesela şunun kalkanını kırmak için farklı bir büyüye ihtiyacım var. Büyük ihtimalle.
Accio.
Bir combo yaptık orada. Tık.
Accio.
Mesela hop şöyle yaptık. Hop.
Accio.
Kombomuzu yapalım. Ve gördüğünüz gibi tertemiz.
The beasts are safer now.
Evet arkadaşlar, Hogwarts Legacy Steam Deck'te çok temiz çalışıyor. Müthiş manzara gördüğünüz gibi. Şöyle bir S S alayım. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle kamerayı netlersem görüntüyü daha net görebilirsiniz. altmış F P S çok rahat oynayabiliyoruz bu oyunu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.